Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jurassic World'un ikinci bölümü. Arkadaşlar ben bir video çektim de o video silinmiş, yani kaydolmamış.
Silinmiş aga.
O yüzden normalde üçüncü bölüm, bu da ikinci bölüm olsun. Çünkü videoyu atamadım, silinmiş.
Neler yaptığımızı göster arkadaşlar. Ben de o sırada kafes yapımı.
Zaten otoburları bitirdik arkadaşlar. Etobur bir de etobur hibrit kaldı. Şöyle göstereyim. Buraları zaten biliyorsunuz bir önceki bölümde. Anam.
Hadi gel gel şuraları göster gel. Böyle kocaman bir şey oldu buralar.
Bakın arkadaşlar böyle olmuş.
Ben işsizim.
Bu arada arkadaşlar ilk bölümü izlemediyseniz bu bölümü izlemeyin. İlk bölümü izleyin ilk, sonra bu bölümü izlersiniz.
Gel abi gel gel.
Geldim abi.
Gel yanıma gel. Burada yeni bir yere başladım etoburlar için.
Etoburlar da arkadaşlar zaten çok kolay olma etoburlar.
Neresi kolay lan?
Baksana oğlum, bu ne?
Gorgonops'un alanı yapacağım. Arkadaşlar çek istiyorsan kafes yapımını önceki bölümde göstermedim.
Evet, kafes yapımını göstersin size arkadaşlar.
Şu şekilde ilk önce. Böyle yapıyorsunuz. Bu yeterli bir alan arkadaşlar. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Hemen böyle yapmıyorsunuz normal. Ben sadece ölçüsü doğru mu ona bakmak için böyle yaptım. Sonra bunu böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyoruz.
Evet abi.
Bu şekilde bunları şey yapıyoruz.
Şuraya demir parmak koyuyorum.
Evet, aralara demir parmak koyuyoruz. Yani şu şekilde.
Onu ne yapıyorum?
Şöyle demir parmaklıklar koyuyoruz.
Sonra buradan sonra redstone meşalesi koyuyorum. Koyamadım.
Yere koydu adamı.
Koyamıyorum ben ama. Oğlum ben niye koyamıyorum lan?
Çünkü yapıcı benim.
Ulan.
Bu şekilde böyle redstone meşaleleri.
Ya.
Ya koyabilsene şunu doğru düzgün. Vallahi şuradaki mosozora atarım seni. Ya atamıyorum.
Hay be.
Ya bu ne?
Ne oğlum ya?
Demir parmaklıkları koysana.
Koyar mısın?
Orayı da koy. Tamam.
Şimdi içini düzenliyoruz.
İçine de bakın. Yok oldu azra meyve suyu oldu. Hadi göster daha için.
Şu şekilde yanına bir yaprak koyuyorum. Bu her kafes için geçerli değildir, haberiniz olsun.
Etoburlara böyle yapıyor.
Hayır, etoburlara değil. Sadece gerektiğinde koyuyorum. Bazı kafeslere koyuyorum. Bu şekilde sulak yapıyorum.
Sulak ne ama?
Yani bu kafeslerin boyutuna göre ağaç falan da koyuyoruz. Yalnız kafeslerden görebilir arkadaşlar. Diğer kafeslerde göstersene. Bu şekilde çimlendiriyoruz.
Şey koydu. Bir daha koy kemik tozunu.
Niye bir daha koyuyorum?
Kemik tozu koy.
Evet. Bu şekilde çimlendiriyoruz.
Kemik bir daha koy. Kırmızı çiçek gelmedi.
Niye illa kırmızı geliyor?
Ay kırmızı çiçek gelecek. Bir daha koy gelmedi. Bir daha koy. Bir daha koy. Tamam boş ver. Mavi ama sarıları
Sonra buraya koyacağımız canlı yumurtasını alıyoruz.
siyah beyaz yok mu?
Bunları koyuyoruz bu şekilde. Sonra büyütüyoruz. Yoldan tanıyalım bunları.
Mesela gel hadi.
Burada yaprakları bir tık küçülteceğim. Çık şuradan.
Buranın çıkışını kapattın mı? Yok burası.
Ben bir gel bir şey daha göstereceğim. Bir şey gel. Yanıma gel.
Buraya kuş yeri mi yaptın sen buranın arkası? Ay ay ay.
O vardı zaten.
Ha bura girişi değil mi?
Bakın gel bir gel. Bir gel. TP at.
Böyle yap.
Bir yanıma gelir misin?
Oha oğlum. Tamam. Ne?
Bak şimdi gel yanıma gel yanıma gel.
Gel.
Gel gel. Evet, bunları nasıl renklendirdiğimi merak edenler için ilk önce parlayan mürekkep kesesiyle basıyorum, sonra beyaz boya basıyorum.
Ne? Anlamadım.
İlk önce buraya mürekkep kesesiyle basıyorum. Dokunuyorum. Sonra beyaz boyaya dokunuyorum. Bu sayede böyle oluyor.
Kırmızıyla da boyansa kırmızı mı olur?
Evet.
O zaman siyah yap.
Ne alaka? Ben hepsini beyaz yapıyorum.
Oğlum bu. Tamam. Ben alayım.
Evet, şimdi Notosaurus havuzu yapacağız. Az geldim ben size. Mal gibi bekliyorum.
Mal gerizekalı salak. Demir parmaklıkları, demir şeyleri ben koyuyorum ya.
Dur oğlum, ne yapıyorsun?
Ulan oldu ya. Salak.
Daha koymadım ki.
Az onda mı? O nereye koyuyor bu?
Ananı.
Ne diyorsun? Arkadaşlar bu arada Azra,
Ne var?
bu videoyu ben kısaltmayayım, direkt 3 kafes yapıp bitirelim. Zaten şu an 7 dakika oldu, 2 kafes yaptık. Hadi de buraya da koy. Ha?
Ya bir şey mi? Bu dünyada 10 kişi olduğumuzu düşünsene.
Biter lan. Herkes bir kafes yapsa biter zaten.
Onlar onlar.
Tamam, kişi nereden bulacağız? Hadi ben yerleri çekeyim mi? Buraya şey çekecek miyiz?
Ne?
Netherite kürekle.
Çekeriz.
Çekeyim mi böyle?
Nereye çekeceğini bilmiyorsun.
Böyle çekeyim. Zaten böyle gitmeyeceğiz mi? Buradan burayı birleştireceğiz. Değil mi? Azra.
Dur oğlum ya. Yağmuru kapatalım.
Kapatır mısın de? De. De. Deme sen deme.
Ben buraya 4 tane su koymamışsın.
Ben mi koydum ben bunu?
Bana ne?
3 dakikası gitti. Sonra niye internetim bitti? İnternet niye bitti?
Sen sömürüyorsun interneti. Dün 44 GB oyun indirdin ama.
Hah işte böyle ya.
Ben seni köle miyim lan?
Ne diyorsun oğlum, telif yersek ya beni hoplatar hoplatar.
Ya telif senin yüzünden çiziyor ama. Opsiyona.
Evet. Ya mal mısın ama?
21 opsiyona vurdu ama. Ben 2019'dan beri oynuyorum ama.
Bitti hadi bitti. Ya siktir git oğlum, ne 20 yarram.
Ya bu arada arkadaşlar mod paketi sadece tablet ve telefonlar içindir, haberiniz olsun. Bilgisayara indiriliyor mu bilmiyorum.
Evet. Orada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.